Herkese selamlar. Okul hikayesine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler. Ay okula gideyim. Acaba kanka, o, kankalarım orada mıdır? Arkadaşım falan. Sırama oturayım bari. Hı. Orada bir şey mi görüyorum? Merhaba kanka. Merhaba kanka, nasılsın? İyiyim, sen? Ah. Ah, çok yoruldum. Merhaba kankalar. Merhaba Kara, nasılsın? İyiyim, iyiyim. La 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 la. Ama çok bağırma ya la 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 diye. Öğretmen gelecek birazdan. <laughs> Ne oldu üzüntü? Kalemimi kaybettim. Üzülme, buluruz, merak etme. Ay şu kıza bak ya, ben de o kulaklıktan istiyorum. Hı. Kıyafetlerin çok kötü işte. <laughs> Senin de gece. Senin de. <laughs> Herkesinki çok kötü. Bir tek benimki güzel. Öğretmene söyleyeceğiz zorba. Zaten Ela. Var ya, bir söyleyeyim. Öğretmene söyleyeceğim. Sensin o. Bir şey soracağım. Bana o kulaklığını ver. Ben de kulaklığından istiyorum Işıl. Bunu bana annem aldı. Hayatta vermem. Kıskanç. Vermezsen verme. Ben kendim alırım. Kantine gideyim bari, biraz atıştırayım. Ben de evdeki... Aa, kokulu süt. Ben de eve götürmek istiyorum. Neyse içeyim. Kantine gideyim bari. Hamburger yiyeyim de birazcık canları çeksin. Merhaba kıskanç. Ay kankalarım birazdan yanıma oturur. Ben bir hamburger alayım. Ve oturayım. Yum yum. Kanka geldim. Geldim. Ben de bir hamburger alayım ya ben.
Nyam nyam nyam. Ben geldim kankalar. Ben de bir tane süt alayım. Ben de şuraya oturayım. Aha da bak. Bizim kızlar gelmiş. Çok kötüsünüz. <laughs> Dalga geçmeyi bırakır mısın? Sen öğretmeni söyleriz yoksa. Bizi bir rahat bırak. Şunlar gelmiş de. Öğrencileri biraz korkutayım. Aa, zombi kaçın kankalar. Aa, olamaz. Ne? Olamaz. Kaçmam lazım. Hayır. Hayır, bu olamaz. Zombi ya. Hayır. Üstün çok kötü. Kaçmıyorum zaten. Sınıfa gideyim. Hayır, olamaz. Ama ben o o zombiden istiyorum. Ben de kantine gideyim gari. Sınıfta hep durdum, kantine gitmedim bugün. Ya zombi. <laughs> Bu kadar yeter, gideyim evime hemen. Bu kadar korkuttum. Ay artık eve gidebilirim. Ay dışarıda dolaşayım bari, ne güzel kankalarım da bari gelir. Zorba kız yok. Kıskanç da yok. Ne güzel bir güzel. Ay ben dolaşıyorum. Aa kankamı gördüm. Kanka kanka. Abim kızdı, gitmem lazım eve ya. Maalesef ki buluşamayacağım kızlarla. Maalesef ki gidemeyeceğim. Çok ödevim var. Kızlar buluşmanıza katılabilir miyim? Hayır olmaz Anna. Tamam ya, gidiyorum. Kızlar, kızlar yok. Eve gideceğim. Ay, aa, oradalar şu an. Kızlar buluşmanıza katılabilir miyim? Buluşmana katılmak için o kulaklıktan bana ver Işıl. Hayır vermeyeceğim. Kıskanç. Ve buluşmamıza katılamazsın. Annem aldı bu kulaklığı. Ne yapıyorlar?
O kankalarla buluşuyorlar. Aklıma çok güzel bir şey geldi. O kankalara, o kı- kı- Işıl'ın kankalarına iksir içirip onları benim gibi zorba yapacağım. Ve benimle takılacaklar. Çok iyi bir fikir. Şöyle iksir burada hemen alalım. Bunu ona içireceğim. Hey kızlar, ister misiniz içecek? Ben istemem, sağ ol zorba. Hem iyilik yapıyorsun da. Olur, ben bir tane içebilirim. Sakın içme. Ben de içeyim. Ben içmem. Ben içmem yani. İçinde bir tadı kötü bir şey vardır yine. Beş yıl sonra. Ah, ne güzel bir gün. Aa, aa, bana bir şeyler oluyor. Planım işe yaradı. Neredeyim ben? Zorba nerede? Zorba arkadaşım, nasılsın? Ha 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 ha. İşte yaptım. Planım işe yaradı. Kana haber. Çabuk onu yakala. Çabuk onu yakala. Zorba. Gel buraya. Gel buraya. Ya gece beni tanımadın mı? Ben Işıl. Oh, olamaz. Zorba ona iksir içirmiş olmalı. Ondan sonra senin adın Gece Panteri olsun Zorba. Tamam. Gece Panterim. Hey Işıl, sana bir sır açıklayacağım. Ben aslında bir periyim. Yani sana güç vereceğim. Görünmezlik. Sen, sen peri miydin? O zaman bana güç ver lütfen. Kadavra, abrakadavra. Işınlandım. Işıl kamuflajı. Işıl görünmezliği. Yakaladım Zorba. Yakala gece panteri. Kaçacak hiçbir yerin kalmadı. Bize katıl. Bize katıl. Hayatta olmaz. Süper ışıl görünmezliği. Görün Görünüşe göre görünüşe göre Işıl kaçtı. Merak etme, az sonra gelecektir eminim. Hi ha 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 ha. Ha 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 ha. Arkadaşlar, sonraki bölüm yarın gelecektir. Kanalımı takip etmeyi, yani beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Yarın bölümde Yarın bölümde Zorba, Zorba ve iksir içiren Gece ile beraber Işıl'ı yakalıyorlar. Bölüm yarın gelecektir.